Bir şeyler oynuyoruz. Bir şeyler oynuyoruz. Eee şey. Hadi bak. Eee diyor. Çeki. Oğlum başladı. Ha, hadi gidelim gel. Gel. Hadi. Arkadaşlar şimdi gelecek. Hayır. Az kalsın. Ölüyorduk. Tamam. Ah. Yanlışlıkla oldu. Ya of. Neyse arkadaşlar şimdi bir dakika. Şimdi geçiyoruz. Bay bay. Ya hayır bir dakika dur. Dur. Arkadaşlar normalde bu videoyu ben bir kere daha çekmiştim ama yolu bulamadım. Meğersem hani orada bir tane bina varmış ya. Ya bir tane bir yer işte ona. Hadi. Ah. Araba. Wow. Bizim şu anda karakterimiz nasıl onu merak ediyorum. Lan Atilla gitmiş bile. <laughs> Allah'ım Atilla biraz fazla hızlı. Çok az. Nerede? <laughs> O karakter. O karakter ne oğlum? Ay. Aa, bu ne oğlum? Lan neredesin kardeş? Sen beni takip etsene. Ya, ya nereye gidiyorsun acaba? Orası mı resepsiyon? Resepsiyon şurası değil mi? Şurası arkadaşlar resepsiyon. Kardeş biraz karıştırdı. Çok az. Lan. <laughs> Resepsiyon burası arkadaş. Bakın resepsiyon burasıymış. Merhaba resepsiyon amca. Ah! <laughs> Kafası çok model. En iyi en iyi. Hı, hı, korkuyorum. Tamam okey. Bu arada o attığım videoyu sileceğim arkadaşlar. Çünkü o bayağı kısaydı. Tamam bro. Ne diyor lan burada? Ne bagajını sokarsan bagajı al. Aldık bagajı. Gel buraya lan. İnşallah lanetli bir oda değildir. Burası odanın kilidini aç. Lan nerede? Atilla.
Ne? Bu hiç. Ya Allah'ım ya. Burada ünlem işaretiyle göstermiş. Bu ne? Şimdi ne yapacağım? Bagajını yatağa koy. Yatak burası mı? Ben koyamıyorum. He, he. Böyle yapınca koydum. Hı. Aa, benim yüzüm ne kadar değişik ya. Vay canına. Wow. Isıtıcı ne oğlum? <laughs> Bir de korkmayalım diye kapıyı kapatıyor ya canım arkadaşım. Pizza, pizza istiyoruz. Sipariş istiyoruz. Emir. Sure thing. Okay bro. Kesinlikle kart. Burada da bizimkisi açmıyor. Sarca. İnşallah uzun olmaz. Uzun olsa çünkü geçilemiyorum. Para hazırla. Hazırladık parayı kardeş. Kapı tıklatacak. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bu ne? Aa. Ben böyle özür diliyorsun kardeşim. Sekt. Git. Git lan. Git gitsene lan. Lan kapıyı aç. Lan! Kapıyı aç. <laughs> Hmm. Kalp krizi. Ne oluyor mu? Ne yapıyorum? Bu arada benim sınıf arkadaşım. Sanal arkadaş değil. Yüzünü tanıyorum zaten. Telefon. Ya pizzacı ne oldu? Kaza mı? Okey ya bro. Al parayı. Tam parayı vermiyoruz. Hadi git. Bay bay. Teşekkürler. İşte ödeme. Kapat. <laughs> Ne oluyor? Televizyon evrim değil devrim geçirmiş. Aha. İnşallah uzun olmaz çünkü bazı yerlerini keseceğim. Benim tipim niye böyle acaba? Oh! Yatağın kontrolü. Aa! Kapıyı kapat. Korkma. Korkuyorum. Korkuyorum. Parka gitmek istiyorum. İnşallah resepsiyoncu devrim geçirmemiştir. Lütfen yardım edin. Nasıl kapınıydı? Böcek spreyi var. Tüm atıştan herkese hemen tamam. Zıplama bakımı ne lan? Boy, boyas. Ne diyor lan? Böcek spreyi. Ne oldu? E şimdi ne oldu? Dünyanın en güzel oteli. Dünyanın en güzel oteli diyorlar. Yatağının altına hamam böceği çıktı. Bu normal mi? Hmm, bu böcek spreyi olduğuna emin misin? Ben çok emin değilim. Böcek. Tamam gel Atilla. Aa, korkuyorum. Tamam. Püskürt. Lan püskürtmüyor. Korkuyorum. Bu işe yarayabilir. İnşallah örümcek çıkmaz. Ya yeter artık. Nasıl bir... He buna tıklıyormuş. Tamam ben niye siz... Lan kapıyı kapasana. Allah'ım ya kapıyı kapamamış bir de. <laughs> Bir kişi Raining Tacos. Alice olsaydı çıldırmıştı. Oğlu kedi. Yeni arms is. Bye bye. Otel komşusu bir de yaşlı canım. Aşkım.
Atilla orada. Sensin lan o Segi. Otel dediğimiz disco. Disco yapmışlar. Atilla lan orada iniş şeyi mi vardı? İnşallah televizyon televizyona korkunç bir şey çıkmaz. Kapatalım. E ne oluyor? İnşallah jumpscare atmaz. Jumpscare. <laughs> Aa, ben! <laughs> Ne oluyor amık? Uf ya resepsiyon da resepsiyon. Bir rahatlık yoksa. Lan burada nasıl ışık var? Of hadi. Genç kalsın. Hiç yardımcı olma daha iyi ya. Bir de diyor ki nasıl yardımcı ol. Hadi. Aa! E bakmıyor. E bakmıyor bu. Ya yeter artık ya. Oyunu şikayet Robux'um olsaydı bu arada yapardım. Şimdi Atilla'dan saklan. Atilla bana jumpscare attı. Normal mi? <laughs> Bak. Zenci. A zenci. Yeter artık. Ya bak kapıyı açamıyorum da ya. Açar. Açar mısın kapıyı?
Açar mısın kapıyı? Allah'ım yarabbim. Kapat neyse kapat. Hı. Hı, telefon, telefon, telefon. Telefon, telefon. Hı hı. Ne diyor? Mutfak burada mı? Atilla mutfak nerede? Atilla bug'a girdi. Açamıyorum kapıyı. Hmm, buradaymış. Gel mutfak buradaymış. It's raining tacos. Uran in the sky. Bu arada ünlem göstermeseydi biz zor olmuştuk. Hı. Mutfak dediğim bu mu gerçek? Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Not nerede? Lan Atilla gelsene. Şimdi çıkacakmış arkadaşlar. Bay bay, zaten bayağı uzun oldu. Hadi bay bay.